Çokça denedim zihnimi susturmayı. Astrolojiden anlamam ama ruh halimin sebebiymiş Eylül ayı. Klasik bir sonbahar adamı, melankolik melodilerin tınısı.
Dur dinle, ben sadece aynayım. Sana seni anlattım. Olsaydı benden farkın, bu satırları dinliyor olmazdın. Yok bir ayıbı bu hayatın, her seferinde kaderi farklı tattım. Biliyorum sen de benim tarafımdasın. Sadece kendine itiraf etmekte korkaksın. Şimdilik dönmese de şansın, vazgeçersen aptalsın.
Yanaklarım ıslak, nemli, tuzlu. Lanet dudaklarım kuru. Hayatla ilgili düşüncelerim daha duru. Meyve bahçelerimi vurduğundan dolu.
Dudaklarım ıslak, nemli, tuzlu. Lanet dudaklarım kuru. Hayatla ilgili düşüncelerim daha duru. Meyve bahçelerimi vurduğundan dolu.
Zihnim dursa kalemim duracak. Kalemim durduğunda seni anlatan kim olacak? Avucundaki pusulanın yönü şarkılarımdır ancak. Darmadağın hayatımda ararım kendime dayanak. Su ters yönde akmaz, kutuplaşmış kalpte sevda olmaz. Duygularım birer ahraz, çevrem dolmuşken bağnaz. Ciğerlerim birer sünger, ne verdiysem emdiler. Dik durduğumu sansam da kırık bütün kemikler. Ruhum cereyan yapıyor açık tüm delikler. Uykularımı bölen saatlerin adı seher. Kalbe batan kıymık kaderimi belirler.
Yanaklarım ıslak, nemli, tuzlu. Lanet dudaklarım kuru. Hayatla ilgili düşüncelerim daha duru. Meyve bahçelerimi vurduğundan dolu.
Dudaklarım ıslak, nemli, tuzlu. Lanet dudaklarım kuru. Hayatla ilgili düşüncelerim daha duru. Meyve bahçelerimi vurduğundan dolu.